Arkadaşlar Warframe'in 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Görevlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım kendimizi geliştirebilecek miyiz? Herhalde daha çok yeniyiz ya. Bakalım. Bu ne istiyor bizden? Evet, diğer parçayı da yerleştirdik. Bakalım ne oluyor? Şu anda inanılmaz bir büyücüye dönüşeceğiz. Sallıyorum tabii ki de.
Operator, I've linked the mod segment to your arsenal now.
Operatör mod sistemini Arsenal'e yönlendirdim diyor.
No need to thank me. Upgrade your Warframe now.
Modlara basınca ne diyor?
Go to the arsenal to see the weapon upgrade options you have.
Aa, yakın dövüş. Ha, burada haklarım var galiba. Bir tane hakkım vardı, onu da harcadım mı? Yoksa? Hayır, 2 adet seçili modu 700 karşılığında sat diyor.
Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good.
Bu ne abi? Ben şimdi bir şeyler seçiyorum. Ama galiba harikayım. 85 endo aldım. Bence hatalı bir şey yapmış olabilirim. <laughs> Sattım.
Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good.
Öğretici ne? Bize gösteriyor şöyle şöyle yapacaksın diye. Bunları geçelim ya. Upgrade modlar yazıyor.
Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features.
Tamam, geri çıktık. Hemen gidiyorum şuraya doğru bir.
It is for the operator's own good.
Basıyorum X'ime, Arsenal'ıma. Oha, upgrade yeri açıldı. Tam burada ne yapacağım şimdi kanka? Donanım seç. Upgrade tasarım 5 yazıyor. Real Blind yazıyor.
Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good.
Tamam, burada para var mı benim? 50. Bu 50 var lan bende bunlar. Bunları alamam ben. Karakter almak birazcık pahalı. Karakter almak birazcık pahalı. Şimdi buradan bir geri çıkalım. Upgrade diyelim.
An excellent find, operator.
Upgrade.
There are hundreds of these mods to locate.
Güzel bir buluş operatör daha bulunacak yüzlerce mod var diyor.
If my calculations are correct, there are exactly a lot of possibilities.
Oğlum yoksa benim az önce aldığım o sattıklarımı buraya mı yerleştiriyorduk?
Install the mod before we can continue.
Olabilir.
Thanks for helping me out back there. I am your debt, and I often pay my debt.
Bana orada yardım ettiğin için teşekkürler diyor. Oğlum bir susun, bir durun, bir kendi kendimize bir konuşalım ya. Bakalım ne var ne yok.
I recognize that device. It's a parasitic restraint. We Corpus use something similar to keep our robotics in line. So, to settle my debt, I give you a very expensive blueprint. For free! Because I like you.
Tamam, geri çık.
<laughs> And well, a lot of my customers don't live long with these grenade arms chewing up the system.
Tasarım. Miğfer. Oğlum bunlar da paralı ya. Baksana, Steam parası diyor.
Here, use your foundry to build a countermeasure device from this blueprint.
Geri çıkalım. Skinler de paralıdır.
Good luck.
Bunlar da paralı galiba.
Vor's Ascaris is burrowing into your warframe.
Eklentiler. Tamam. Birincil, ikincil yazıyor. Bunlar ne oluyor?
I'm worried it will affect your mind.
Ha, renkler.
I can't lose you, Tenno.
We must restore the ship's foundry immediately.
Yok abi benim şu an rengim güzel ya.
A nearby ore extraction colony will have the foundry technology you need.
Rengim şu an güzel. Rastgele renklendirmeyi de geç.
I am certain they will share it with you.
Silahım diyor. Upgrade.
Its location has been added to your navigation console.
Abi bunda da upgrade yeri var. Donanım seç. 25.000 mi? 225 ama şundan. Platinum'dan istiyormuş. Krediden alınacak çok az silah var. Ya neyse biz gidelim birazcık daha kasalım ya. Biz niye böyle şey yaptık ki? Daha yeniyiz yani. Çok yeniyiz oyunda. Hemen gidelim bir kasmaya. Beni göreve götür. Göreve götür. Atölye segmentinin yerini bul diyor. Tamam gidelim hadi göreve gidelim.
Tenno, we may have a problem. The colony is unresponsive.
Sanırım bir sorunumuz var. Koloni yanıt vermiyor.
Get to the surface so we can see what's going on.
Araziye inerek nerede olduğuna bir göz atar mısın kardeşim? Tabii ki de buyurun. Hemen beni indirin aşağıya. Allah'ım ya Rabbim. T-Rex besliyoruz ya. Tenno. Bizim adımız Tenno. Yani Bavi Tenno. Atölye segmentinin yerini buluyoruz. Quest yazıyor. Bakalım. Aşağıya doğru indik. Böyle iniş efekti çok güzel ya.
I was afraid of this. The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists.
Ben de bundan korkuyordum. Greener'lar burada ve yaşayan bir koloni üyesinin sinyalini alamıyorum diyor.
You still have a job to do. Find the foundry segment.
Bunları kıralım arkadaşlar. Ne var ne yoksa çıkacak. Özellikle bunları kıralım. Oh oh. Krediler mrediler çıkıyor. Bunları kır. Kanka senden ne çıktı? 19 kredi. Abi az az böyle biner biner ver. Coştur bizi. Özellikle bunları kıracağım. Çok gerekli. Ulan asansör boşver.
This was once a prosperous independent colony, until the Grineer arrived.
The queens fear you, but I will show them. Their love will return when I deliver you to
Bu çıkan dayı kim ya? Biz miyiz ya?
Tenno, are you there? The signal cannot be boosted any further.
Bu ne?
Hurry, we are running out of time.
Greener patlayan var. La bu patlıyormuş. Buna niye vuruyoruz ki? Gerek yok. Ben de her şeyi böyle kredi almak için anasını satayım vuruyorum ama mecburen böyle yapmam gerekiyor. Çünkü krediler çok çok önemli. Geliştirmek için. O platinyum acaba kasılıyor mu? Yoksa para mı yüklemen gerekiyor? Onu da öğreniriz, onu da öğreniriz. Sıkıntı yok. Şimdi o karşıya nasıl gidiyoruz? O karşıya gitmek için bunlara tırmanıp gideceğiz deme de. Deneyelim mi lan? Öldük. Sağ olasın. Şuradan <laughs> gidiyoruz. Öyle bir şeye ihtiyacımız yokmuş. Bunu anladık. Tüfek cephanesi veriyor bazıları.
Bu ne? Kankacığım şöyle bir seni alalım. Ondan sonra şuraya tekrardan gelelim. Tamam, harika. Burada yuvalarımız boş. Öğreniyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Bakıyoruz. Ne var ne yok. Oo diyorum. Aşağı mı gidiyoruz? Yoksa yukarı mı çıkmamız gerekiyor? Yukarı çık. Oy gel bakayım, Rubedo taşlarını bulduk. Kır. Parayı biriktirmemiz lazım. Oo, burada tehlikeli sesler geliyor. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın ha. Lütfen Warframe oynayanlar yorumlara doluşsunlar. Kanka. Böyle biraz vuralım seni. Silahla da vurmak güzeldir. Oo, bana artık ya. Oy bu kardeş ne yaptı? Torun çekicini fırlattı sanki. Gel buraya. X'e bas, bas bakayım.
Good. Your ship is one step closer to completion.
Geminin tamamlamasına bir adım daha yaklaştın.
Now, there is one more thing you need to do.
Aşağıya mı?
Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
Yanlış yere mi atladım yoksa? Yo.
Soon the worm will be in your spine, and I will control this warframe of yours. I will purge your doting mother and bring you home.
Torun çekicini indirdik. Oyun çok eğlenceli. Zıplama, atlama, çatlama ne varsa var. Alıyoruz bunları. Tüfek cephanesi mi veriyor sadece? Abi bana kredi ver, kredi. Daha fazla kredi ver. Harika. İçeri giriyoruz. Kanka ne yapıyorsun kanka? Bedelini ödeyeceksin dedi ve ödedi. Bu kontrol konsolu ne? Tamam. Bana nereye gösteriyor hedefi? Çık bakayım kapıdan. Geldiğim yer değil mi o? Yok değilmiş. Kanka şöyle senin boynunu kıralım. Aa, siz de burada mıydınız beyefendi? Kusura bakmayın. Burası bizim geldiğimiz yer ya. Kanka kolay kolay vuramazsın oğlum. Bu çok hızlı dash atıyor o. Bunlar ne? Enerji veriyormuş. Bu da tabanca cephanesi. Çözüyoruz. Bütün hedefleri yok et. 30 tane düşman varmış. Ben 12 tanesini vurmuşum. Şimdi sağa sola bir bakalım mı? Yukarı mı çıkalım? Ne yapalım? Anlamadım ki. Yukarı çıkayım bakayım böyle bir. Evet, burada bir tane delikanlı.
Tamam. Kaldı geriye. Dolu düşman daha. <laughs> Kanka bunu kır. Tatlım sen de gel böyle. Aç kapıyı. Bir de uçarak vurayım birkaç tane ya. Silahla vurayım, silahla. Max Payne yapalım bak. Traktör gibi tarıyorum. Abi en güzeli bu. Oh ne güzel vuruyorsun be. Şuraları toplayalım, şuraları toplayalım. Koş koş koş. Krediler mrediler ne varsa bize versin. Vur. Kır parçala. Kay. Çok güzel bir eski attık. Koşmaya devam. Sağda adam var mıydı? Yok. Tam 9 düşmanımız kaldı. Kankacığım böyle gelin. Hepinize şöyle bir vuralım. Tamam. 30 düşman öldürdük lan, yeter daha. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? Tamam, nereye gidiyorum şimdi? Buraya mı? Aa. Ne kadar güzelmiş. Vur buraya bir tane. Adamın dibisi. Karşıya doğru uçarken şuradakileri de ihmal etmeyelim. Buradaki arkadaşlara da haddini bildirelim. Çok kişi var. Ama bunları da öldürelim mi kanka? Bize geliştirici taşlar falan veriyor herhalde. Adamsın. Şimdi bize ne diyor? Defol git diyor oğlum, uğraşma diyor yani. Çıkışa git. Sen niye uğraşıyorsun diyor bu kadar. Neden insanlara kendini bu kadar kanıtlamaya çalışıyorsun diyor. Geliyorsun şuradaki taşa vuruyorsun. Ferite nedir abi? Ferit nedir ya?
Mission complete.
Görev tamamlandı.
Excellent work, Tenno.
Muazzam derecede atölye segmentini bulduk. Ve buraları temizledik. Çok fazla düşman olduğunu görüyoruz. Ana menüye dönülüyor. Artık gemideyiz. Kendine iyi bak kardeşim. Görev tamamlandı. Warframe. Tamam. Şöyle geminin içerisinden başlayalım.
Your foundry segment is ready for installation, operator.
Bir sonraki görevimiz neymiş? Korpusların kaynak zulasına baskın yap.
Will the operator build a cephalon directly?
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla Warframe videosu gelecek. Çünkü efsane hikayeye hiç durmadan devam edeceğiz. Bir bakmışsınız abimle beraber iki kişilik olarak dalmışızdır. Her şey olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.